Atlar hazır. Atlar start hakem emrine girdi. Start verildi ve sürat koşusu başladı değerli yarışseverler. Operasyon bir boy kadar gecikti. İki yaşlı tay 9 numaralı Bahubali liderliği aldı içeriden. 1 numaralı Alihan'ın dış kulvardan 2 numaralı Arda Şah'ın gayretleri var. 2 boy kadar geride 4 numaralı Hartmet. Dışına 3 numaralı Gracias geldi. 2 boy geride 8 numaralı Plano'nun uğraşları var. 2,5 boy geride 6 numaralı Point of Finally. Son 600 metreye girildiğinde 2 numaralı Arda Şah 9 numaralı Bahubali yakaladı. 2 boy geride Gracias. İçeride 1 numaralı ALİHAN sırasıyla sürat koşusunda son viraj dönüldü. 9 numaralı Bahubali Arda Şah mücadelesini içeriden ALİHAN, dışarıdan Gracias katılıyorlar. Bariyerinden 1 numaralı ALİHAN yürüdü geldi. Liderliği aldı son 200 metre 2,5 boy farkla önde geliyor. Gracias'ın gayretleri var. ALİHAN liderliğini koruyor. ALİHAN diyor ki 2020-21, 2022'de Ağrı'da dik, 2023'te sürat koşusunda hattrick. ALİHAN kazandı. 3 numaralı Gracias ve 7 numaralı Operasyon arasında 2 ve 3. kararını varış hakemleri verecek. 6 numaralı Point of Finally 4. 4 numaralı Hartmet de 5. 1 numaralı ALİHAN sürat koşusunu Halis Karataş'la kazandı.